Suların insan sağlığı üzerindeki olumlu etkilerin kanıtları bilimsel olarak ortaya kondukça bu sebeple ben sağlıklı yaşamak istiyorum, ben sağlıklı yaşlanmak istiyorum, ben yaşam kalitemi yükseltmek istiyorum diyen bütün bilinçli insanların gittiği yerler termal kür merkezleri, termal tedavi merkezleri. Çıtasını yükseltmek, yani geleneksel hamam kültüründen alıp medikal tıpla birleştirerek termal suların daha bilimsel kullanımını yolunu açmak için Türkiye'de dedik ki 10 yılda 5 proje yapalım.
Ülkemizin dinamiklerinden, potansiyellerinden biri de malumunuz Ilıcalar. Fakat burada bu tesis sayesinde hem konaklama hem Ilıca'dan istifade etme kalitesi, çıtası yükselmiş bulunmaktadır. Ben bu tesisin hissedarlarına, paydaşlarına burada sağlık, sıhhat bulmalarını temenni ediyorum.
Hayırlı olsun dedim. Elimden ne geliyorsa yaparız. Türkiye tanıtılıyor bu. Olduğu gibi. Erzin'imizde İSOS'umuz.
Uyandırdı.